Beyefendiciğim, İzmirli miyiz?
Evet.
İzmir'i sever miyiz?
Tabii ki severiz.
İyi ki de İzmir'de yaşıyorum diyorsunuz. Peki nasıl hizmetler, nasıl?
Valla şöyle, ben genel olarak söylemek isterim. İzmir çok iklim olarak biliyorsunuz kurak bir şehir zaten. En öncelikle bana göre sürdürülebilirlik çok önemli. Mimar olduğum için de özellikle bu konuya çok önem veriyorum. İklimsel olarak da sürekli daha da kuraklığa doğru gidiyoruz. Bu anlamda önemli adımların atılması lazım. En öncelikle particilik yapmadan, artı şehrin, bu sadece İzmir'le ilgili değil, bütün büyük şehirlerin, hatta kasabaların sorunu otopark. Yeraltı otoparkları yapılması gerekiyor. Üzerlerine ona göre bitkilendirmeler yapılması gerekiyor. Kaliteli peyzaj yapılması gerekiyor. Çime çok büyük bir talep var. Çimin mümkün olduğunca azaltılıp kurakçıl bitkilerin çimin sadece üzerinde oturma ve dolaşım alanları gerekiyorsa yumuşak zemin kullanılması gerekiyor. Tabii benim söylediklerim çok çok bilimsel. Maalesef toplum bunları talep etmekten çok uzak olduğu için başkanlar da popülist girişimlerde bulunuyor.
Mimari kısmını bırakıp siyasi kısmına geçecek olursak, bir dönem AK Parti alsa bu şehri, vizyonu değişir mi?
Valla ben çok fazla bir şeyin de değişeceğini düşünmüyorum açıkçası. Olay AK Parti veya CHP olayı da değil benim.
Olay çalışma olayı.
Olay çalışma olayı ve maalesef şunu bir gerçekten görüyoruz ki ben yakinen de içinde bazen bulunduğum ortamlar oluyor, bazı kişiler oluyor diyelim. Bal tutan Türkiye'de maalesef parmağını yalıyor. Bu bir gerçek. Ben bunu Tunç Soyer'i tenzih ederek söylüyorum. Yani onun şahsıyla ilgili değil ama her partide maalesef iyi kişiler olduğu gibi kötü kişiler de var ve biz bunu Türkiye'deki bu rantçı sistemde maalesef bertaraf edemiyoruz. Sıkıntı burada.
Beyefendiciğim, herhangi bir koltuğa oturup da o balı yalayıp parmağını yalamayan yok maalesef. Kimi tenzih ederseniz edin de vallahi öyle.
Vardır mutlaka ama bakın ben mesela CHP bu şey ne o? Büyükerşen var.
O da zaten hep örnek belediyecilik.
Ama var
Nerede anket yapılırsa yapılsın.
ama gerçek.
Ha, ama şu var, parmağını yalıyorsa da halka da yalatıyor.
Muhakkak, muhakkak.
Fark orada.
Evet, doğru söylüyorsunuz.